Asya nereye geldik?
Nereye?
AVM'ye.
AVM'ye.
AVM'de bir gün. Ne yapıyorsun güzelim? <laughs> Asya dans ediyor. Asaf dondurma diye ağlıyor. Asya'ya dondurma alacağız. Asya biz ne içeceğiz?
Çok kahve.
Ne içeceğiz?
Çok kahve.
Asya. Biz ne içeceğiz?
Çok kahve.
Sen
Babam ne istiyor? Babam ne istiyor?
ne içeceksin?
Çok kahve. Babam ne istiyor?
Tamam, neyle içeceksin?
Karavanne, karavanne, karavanne.
Karamelli, tamam. Sen?
Şuka gibi.
Tamam. Bak orada resimler var. Sergi yapmışlar anneciğim. Ne yapmışlar? Gel bakalım Asya'cığım, gel gel Asya'cığım. Asya kendine gel. Bak. Asya hangisi daha güzel sence? Bu mu güzel? Evet. Denizi de güzel. O da güzelmiş. Evet. Ay çok güzelmiş Mickey Mouse anneciğim. Sen? Tamam alalım. Teyzeye koş söyle. Koş. Koş koş koş. Koş de. Şurada da yer varmış. Oradan alacakmış teyze. Şurada varmış, oradan alacakmış. Tamam gel. Neyle istiyorsun anneciğim? Gel alacağım. Gel kuşum. Gel hadi. Çilekliden tamam. Asaf'ım sen neyin üstüne istiyorsun? Şimdi oturarak yeriz oğlum. Gel. Bak şurada var. Bak köşedekinden alacağız. Tamam sana çikolatalı, tamam mı? Hadi gel. Koşturuyorsun Asya. Hani? Ne var orada? Ha, senin oyuncağın aynısından. Asya'cığım. Ne anneciğim, duymuyorum. Nedir o? Çok renkli değil mi? Işıklar. Evet. Oldu Asaf'ım, ne isteyeceğine karar veremedin. Değil mi anneciğim? Asya, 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 Asya. Tum tum sahur Asya. Tum tum sahur Asaf. Tum tum sahur burada ne var? Gelmez, buraları sevmiyorum. Onun yeri ormanlar, ağaçlar. O böyle AVM'leri sevmiyormuş. Yok mu bir şey?
Evet.
Bu patates seviyor mu?
Pım pım patamin de gelmez. O buraları sevmiyorlar onlar.
Orayı da kapatayım.
Ha, cappuccino gelebilir buraya. Değil mi? Evet, cappuccino gelebilir. Hadi koşun. Nereye bakacaksın? Ha nerede? Evet annem yukarıda filmler var işte. Bak sinemada. Değil mi? Tamam, bir daha sinemaya girmeye geliriz, tamam mı? Hadi koş, teyze gitti sana dondurma almaya. Koş Asya. Asaf neredesin? Hadi gel, teyze dondurma alacak orada. Teyze orada, koş. Hadi koş anneciğim. Koşun koşun koşun. Hadi geçin bakalım. Ha, sabah da dondurmaya nasıl koşuyorlar? Nasıl koşuyorlar? Dondurmasını almış geliyor. Neyle aldın anneciğim? Neyle Asaf'ı? Asaf. Asya. Ne oldu?
Sen de oraya ben otur.
Tamam gidiyoruz zaten, bu tarafta yiyeceğiz. Hadi gel. Hadi gelin bakalım. Almışız. Dökmeyin, dikkat edin, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Dondurmalar alınmış. Mutlu oldun mu anneciğim artık? Hoplamazsın değil mi?
Ben de oturacak mı?
Oturacağız şimdi. Bak bu tarafa gitti, orada oturacağız birazcık, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Hadi geçin bakalım. Hadi gelin. Dökme, tamam mı Asya'cığım? Anneciğim tamam mı?
Ya bana bak.
<laughs> Asya'cığım kim gelmiş?
Ne oturayım?
Asya'cığım bu kızın ismi ne bu kızı? <laughs> Ne o kızın ismi? Dondurma yerken her şeyi unutuyorsun anneciğim. Hadi oturalım, bak şurada herhalde yeri geldik. Aa bak oraya gidiyoruz karşıya hemen, tamam mı? Asya'cığım dondurmayı düşürürsen görürsün şimdi. Dondurma soğuk olur ya kuşum. Dondurmalar zaten soğuk olur anneciğim. Dondurma yerken bayıldın mı? <laughs> Geri uyandı. Asya çok fenasın Asya. Soğuk mu? Dondurma sıcak mı olur soğuk mu sence?
Soğuk. Nasıl esiyor?
Evet. Onu sonra annem, şu an sıcak dışarısı. Hadi gel. Heh, bakalım ne sipariş vereceksin Asya? Evet gel bakalım.
Burası çok güzel.
Geç, nereye oturacaksın anneciğim? Hadi güzel. Şöyle köşeye bir yere geçin annem. Orası çok ortada. Gelin. Gel bu tarafa bir yere geçelim bak köşeye.
Buraya.
Hayır hayır gel bak bu köşeye geçelim. Gelin bak bak şurası çok güzel bak. Bak gel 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 gel. Evet, çok güzel. Hadi oturun bakalım. Tamam hadi geçin. O zaman oraya geçin, hadi geçin. Hadi geçin evet. Hadi oturun bakalım. Otur Asya'cığım. Evet.
Bir tane kaldı.
Evet, tam bir tane şimdi çekerler yine. Değil mi Asya? Soğuk kahveyi söyledik mi kuzum?
Koyalım mı?
Evet.
Karavanla.
Karamelli.
Babam istiyor Allah. Ulanmıyor.
Babaya da mı götüreceğiz?
Bana almayacağım. Babasız kaldım.
Hı hı.
Anne bak, babamın bunun arkasında seksek yeri var.
Tamam, oraya da gideriz, tamam mı? Şimdi biraz oturalım bak, yorulduk. Tamam mı?
Onu burası güzel, ben biraz uyuyacağım.
Hı? Asya ne yapıyorsun Asya?
Dondurma içtim ben.
Dondurma işte.
Bak şimdi ben dondurma içiyorum.
<laughs> İç bakalım dondurma nasıl içiliyor. Öyle mi? Abinin içişine bak dondurmayı. <laughs> Asya da dondurma içiyor Allah'ım ya. Güzel mi dondurma içmek?
İçemem, içemem.
Neden?
Dur karıştırırım deneyim. Ne dondurma mı var?
Asya'cığım iç. Evet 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 annem, krem şantili.
Ben de
Krem şantili kuşum, içebilirsin.
unutmayacağım ya. Ben dondurma
Asya'cığım ver istersen, olur mu?
Olsun.
Asya hadi ver onu. Hadi güzelim. Evet Asya'cığım.
Ben patates yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Anne. Patates yiyeceğim.
Ya.
Anne. Anne.
Asya'cığım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Asya'cığım.
Anne. Anne. Yiyeceğim.
Hı hı.
Anne.
Efendim. Yok, robot var orada anneciğim, robot.
Şuraya gittim.
Evet.
Gidelim mi?
Hadi gel anneciğim.
Ben de gittim.
Evet. Evet. Evet evet size. Başka Asya? Bak bak bak. <laughs>
Sana eve gideceğiz. Bir de parka gideceğiz. Sana eve gideceğiz.
Asya'cığım, Asya'cığım nereye gideceğini şaşırdın Asya'cığım. Hı hı. Koş koş, tren geliyor. Koş koş. Asya. Asya başlamış zıplamaya. Asya'cığım zıpla hadi. Hadi geç anneciğim. Gel anneciğim sen buraya gel. Asya gel. Gel güzelim hadi zıpla bakalım. Ay sen de abili zıpla ama. Tam sıra sıra Asaf zıpla hızlı anneciğim. Hadi Asya'ya geçsin sonra sıra. Hop.
Baba.
Hadi Asya'cığım sen de geç. Boş anneciğim. Asya'cık hadi bakalım. Evet çok güzel. Aferin size. <laughs> Hadi bakalım Asya. Asaf hızlı zıpla hızlı hızlı. Bak Asya nasıl zıpladı Asya. Allah Allah. <laughs> Wow. Eğlenceli mi?
Evet anneciğim. Hadi geç abiyle zıpla bakalım. Hadi zıpla Asya'cığım abiyle. Evet. Hadi gel buna binin biraz da bak. Asaf boş. Asaf gel hadi. Neden? Hadi zıpla annem. Asaf biraz da kardeşin tek yapsın anneciğim. Tamam hadi geç Asya, geç Asya.
Oo, çok sıkıcı.
Geç Asya hadi. Evet.
Buradan kayıyor geliyor. Buradan kayıyor geliyor bu.
Hı hı. Asya. Çok mu sıcak dışarısı anneciğim? Anneciğim gel hadi bak çok sıcak oldu. Çok sıcak. Hadi gel kuşum. Çok sıcak. Hadi gelin. Yarın bineriz ona. Bak suya giriyor çocuklar.
Suya girerim.
Sen de suya gireceksin.
Evet.
Asya. <laughs> Hadi gel.
Suya girmek.
Ha bak seksek var. Asya. Hadi geç koş. Hadi Asya'cığım hadi. Hadi geç anneciğim. Hayır sıra Asaf lütfen. Asaf lütfen bak gideceğiz anneciğim. Aferin Asya. 6 7 8. Asya'cığım çok sıcak değil mi dışarısı anneciğim? Yeni videolarımıza görüşmek üzere değil mi Asya'cığım? Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ay bak ışıklar.